Gelin 300. Annem bizi terk edip gitmiş işte. Ama ben pek hatırlamıyorum. Şimdi karşımda görsem, tanımam mesela. Nasıl nefes alabildi? Yediği bir yemek nasıl boğazından geçti? O bunu nasıl yaptı? Demiril. Kahkaha, ne bu? Kime aldın sen bunu? Nereye gidiyorsun, he? Sevgilimi aldım, Derya. Sevgilimi mi? He? Yeter be. Katuşa matuşa. Kahkaha, sabahtan beri beynimi yedin ya. Vay vay vay. Sevgili anneciğim, abimin karısıyla sohbet ediyor. Müzik. Allah muhabbetinizi arttırsın. Anneciğim mi? Sen Hasret abla olarak biliyordun, değil mi? Tanıştırayım. Esma. Müzik, annem olur kendisi.